Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PaPaYiR. Bugün sizlerle beraber Bendy oynuyoruz ama demo olduğu için sadece chapter bir çekeceğim ve yanımda da Deep Blue var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Duş alayım, bekle. Heh. Evet, bugün Bendy oynuyoruz. Ben bu oyunun videosunu da izledim. Oyunu oynadım. Bunu da yeni öğrendim. Neyse. Şimdi gidelim buradan. Buraya Bendy'yi çizmişler.
Hey, here's my old desk.
Biz şeyi arıyorduk galiba ya.
Wasted so much time in this chair.
Burada Joe'yu arıyorduk. Evet evet Joe'yu arıyorduk. Burası böyle.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Bu ne, ölüm mürekkebi mi bu? Yazan ölüyor mu bununla?
This should take a few people to replace it.
Neyse.
Hayır.
Neyse.
Mürekkebin logosu o galiba.
Olabilir, bilmiyorum. Gidelim. O da şu anda arkadaşlar Discord'dan benim yayınımı izliyor. İnşallah kapı kilitlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, işte budur. Oraya hiç bakmayın.
Hiçbir kapı açılmıyor ki. Bu, bu nasıl? Kapıya dayanıyoruz, açılmıyor.
İlerledikçe ilerle... <laughs> Evet, şimdi buraya iki tane enerji şeyi istiyor.
I still have to use a few dry cells.
Onlar da burada. Hazır mısın? <laughs> Keşke atlansa.
Bak e, ben buldum demiştim ya videodan önce.
I don't see what you're hiding.
Evet.
Sandığın içindekiydi.
Evet evet onun sonunda anladım ben. İnk makinesini çıkarttık. Müzik çok güzel değil mi? Acaba Joe bunda ne yapıyor?
Mürekkep.
Ya ne yapacak bu kadar mürekkeple?
Hmm. Orası farklı.
Bana ne?
Alright, how do I get this to work?
Tamam, Bendy bulacağız. Bulacağız. Aa bak. Bak o şey ölüm yazan öldü yazanı öldüren şey. Bu da o ink makinesinin oradaki çark. Bunu bulacağız.
Who put this here?
Bendy'nin kafasına zıplama. Joe bak burada mısın Joe, bak koymuşsun gitmişsin Joe. Aa, kapı açılmış.
Çalışanlar nerede ki?
Girdim. Bilmiyorum ki.
Did you
Aa dur bir dakika bir dakika. Bak şimdi kanka sağ alta bak.
I don't have time for this.
Bendy'nin resmi çıkıyor. Gördün mü?
O save noktası mı acaba?
Olabilir, bilmiyorum. Şşt, çaktırma, ben çok iyi dart atarım. Çaktırma.
Kesinlikle duvarda dart yoktur.
Aynen.
Duvara saplanmış.
Bak tüm dartlarım burada bak.
Sen bir daha dart atma.
Bekle bekle, bu sefer ortalayacağım, bekle. Bak şimdi. Dart nedir, nasıl oynanır? Bak şimdi onu bilerek attım. Bunda. Bak ya. Bak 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 bak. İyi bak iyi bak iyi bak. Hazır mısın? Yok, bozuk kanka, bozuk.
<chuckles> Dart bozuk.
<laughs> Evet, yamuk gidiyor. Yamuk gidiyor, görmüyor musun? Dart bozuk.
Kesinlikle kolunda bir şey yok. Dart bozuk.
Alakası yok, alakası yok, dart bozuk. Bozmuşlar dartı, bana vermişler. Şu İngiliz anahtarını ben hala bulamadım ya. Burada ne var? Kemik. Kemik var.
Kemiği ne yapacaklar adamlar ya?
Bendy bak ink makinesi. Bendy bak ink makinesi. Hadi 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 hadi. Çorba. Umarım istediğim şeyi bulabilirim ya. O İngiliz anahtarını bulsam var ya kanka.
Oh my god. Joey, what were you doing?
Kemik var burada. Aman Allah'ım. Joey what the doing? Doing.
Oğlum makineyi ayin mi yapıyorlar? Mumlar falan var.
<laughs> Diril diril.
Makineye ayin yap. Oha, bir arkaya gitsene.
Heh.
Bir arkaya doğru git.
Korktum oğlum ya.
Makineye bak.
Ölü.
Ölü mü?
Gözleri şey çarpı.
Boris değil mi lan o?
Evet Boris.
Boris mi deniyor?
Boris Boris. Bak.
Kemiği ona veriyorlar galiba.
Olabilir. Evet. Bak mantıklı. Kemiği bu yüzden kullanıyorlar. Peki o kimin kemiği?
Dıt dıt dı.
<laughs> Devam edecek.
<chuckles>
Dı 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 dı.
Aa bak bir şey var. Lan.
Allah'ım. Ne var? Ne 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 var?
Bak masa,
Çık oradan. Ben çık geçeceğim. Çık oradan.
masanın üstünde bir şey var.
Biliyorum burada konuşuyor da ben İngilizcem o kadar iyi değil benim.
Güzel.
Bu, bu oyunun hikayesini azıcık e, biliyorum da söylemeyeyim.
Azıcık. Sorun da orada işte, azıcık. Aha çorbalar. Yani çorba çorba. Çorba nedir, nasıl alınır? Ben şimdi o çorbayı alabilir miyim?
Bence o çorba alınmıyor.
O zaman oraya koymazlardı. Gördün mü, alıyordum. <laughs> Bekle, bunun için uğraşacağım. O çorba alınmıyor ya. Oraya onu yanlışlıkla koymuşlar galiba.
Yanlışlıkla.
<laughs> Yanlış.
Adamın boyu uzunmuş o zaman oraya koyalım.
<laughs> Evet evet. Joe bastonuna tırmanmış.
Ya da direkt rafa tırmanıp koydu.
Hmm. Olabilir. Ama biz tırmanamıyoruz. Bu ne? Tamam, burayı biliyorum.
Az önce geldik buraya. Boris'in e, yüz elli milyon yaşındaki villa evi.
<laughs> yüz elli milyon yüz elli.
Bir şey var. E, dört tane kelepçesi var o kadar. Evi, evi bu kadar.
Tam da ben nereye gideceğim şimdi burada anlamadım ki. Biz nelerimiz eksik? Bizim müzik, aha. Bak. Speedrunner'cı gibi oldum. Çorba. Oh.
Oğlum çorbayı ne yapacaksın?
Yiyeceğim. Ne yapabilirim?
Envanter nasıl açılıyor bunu biliyor musun?
Envanter yok oyunda.
Ha tamam o zaman.
Veyahut da var, bilmiyorum.
Boris'e falan veririz çorbayı.
Olabilir.
Kemik yiye yiye dili kurumuştur.
<laughs>
Kamu spotu. Boris'e, Boris'e işkenceye hayır.
Boris öldü.
Ben de arkadan oynasam mı acaba?
Boris ölünce Bendy üzüldü. Bendy de öldü. Oyun bitti, bu kadar da. Daha fazla Bendy videoları için.
<chuckles> Hayır, hani ilk başta girdiğimiz exit şeyi var ya. Direkt oradan geriye gidip oyunu bitirmek.
<laughs> Keşke.
<chuckles> Bu kadar.
Ama bizim amacımız Joe'yu aramak olduğu için biz şu anda ink makinesini falan çıkartıyoruz. Neden ink makinesi?
Ben arkadan oynayayım mı?
Sen bilirsin.
Sen seni izleyeyim diye ben şey... Ben ne yaptım? Seni izleyeyim diye. Oynamayı bıraktım.
Ee, baş.
Şimdi buradaki kapı açılmış.
Hmm, hadi gidelim. Aha.
O senin geldiğin yere geldim ben.
Başka bir şey yok. Bu kadar ha. Ya şunu bulamadım ya. Bunu bul.
Aa, dart şey vardı ya.
Neyi?
Dart atma yeri vardı ya.
Hı.
Oraya geldim.
Hı. Dart mı atacaksın?
Hiçbiri de tutmaz mı ya?
Ee, benim şu anki amacım şey. O penseyi bulmak. Pense diyorum ya şeyi. İngiliz anahtarını bulmak.
İngiliz anahtarı bu.
Eğer eğer video on iki dakika olursa videoyu bitireceğim. Bir diğerki videoda başlayacağım oraya kadar.
Son e, şey bükücü. İngiliz anahtarı bükücü.
Püh. Bulsam bükeceğim, bulamıyorum. Ne bakıyorsun, ne bakıyorsun? Hayırdır, ne bakıyorsun?
Bu. O çorba.
Ha iç.
Bak işte bana da oldu. Oğlum doğru düzgün hiçbir kapı açılmıyor ki. Korku oyunlarını genelde arkadan televizyonu açarsın. Evde tek başınayken. Yalnız his- hissetmezsin, böyle korkmazsın. Öyle yapan var mıdır acaba?
Bilmem. Öyle yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Hepinizin cevabını yanıtlayacağım. Yorum atana kalp arkadaşlar, çok önemli.
<laughs> Ve bin beş yüz yorum gelir.
Wow.
Hangisine kalp atacağım ben?
<laughs> Zaten geldi bana bildirim geldiği için direkt kalp atabiliyorum.
Ya da direkt kendi yorumuna kalp atacak, başkasına atmayacak.
<laughs> Evet.
Ben direkt exit kapısından çıkıyorum geriye doğru falan. Kapı kilitliymiş.
En son İngiliz anahtarı kaldı ve onu bir türlü bulamıyorum, biliyor musun?
Oğlum ben şeyi bulamıyorum daha. Hani o toplan topladığımız oda var ya, onları o tarafa götüreceğiz.
Hı.
İşte o odayı bulamıyorum ben.
O da şeyde kanka, bak şimdi. İnk makinesi var ya.
Evet.
Oradan bak, dart attığımız yerden dümdüz gidiyorsun kanka. Sağa dönüyorsun.
Evet.
Sonra dümdüz gidiyorsun.
Aa,
Sonra bir daha sağa dönüyorsun orada.
şimdi dümdüz gidiyorum.
Sağa dön.
Ee, şeyden mi çıkayım ben? Merdiven var ya. Ben oradan mı çıkayım?
Merdiven. He he çık çık. Çık oradan.
Dört tane çorba buldum lan bu. Hatta beş. Dur bekle. Merdivenden çıkıyorum şimdi.
Çıktım.
Dümdüz gel.
Dümdüz gittim.
Heh bak gel gel buraya gel. Gel buraya.
Dümdüz gittim. Sonra sağ mı sola mı?
Tam dümdüz gittin sağ. O kapıdan girmedin değil mi?
Girmedim.
Tamam sağa dönüyorsun, orada bir tane Benny Benny'nin şeyi var. Bendy'nin şeyi var.
Ah, Boris'i buldum.
Heykeli var da. Boris'i mi? Tamam Boris'i bulduysan geri gel, oradan sola dön.
Geri gelip sola dönüyorum. Boris'e işkence hayır.
<laughs> Aga yok, İngiliz anahtarı yok.
Sola döndüm sonra.
Oradasın işte, orada olman lazım.
Hı.
O şey nerede ya?
Düşünsene İngiliz anahtarını buluyorum.
<laughs> Hemen gelirdim.
Abi çorba dışında hiçbir şey bulamıyorum. Boris'in oradan mı sola dönecektik?
Yok Boris'in oradan geri geliyorsun.
Geri doğru gittim.
Yok ki burada şey ya.
Aa dur. Boris'in... Aa buldum. Buldum.
Allah Allah, İngiliz anahtarı nerede kanka?
İngiliz anahtarı.
Videolardan da bakıyorum bulamıyorum.
Birisi de Türk anahtarı demiyor be. İngiliz anahtarı var ama Türk anahtarı yok.
Sen kapıyı se, ev, sen kapıyı evinin anahtarıyla açmıyor mu?
Bu çok acı bir şey.
O anahtar nerede üretiliyor?
Türkiye'de.
O zaman o da Türk anahtarı.
Lan! <laughs>
Allah Allah.
Aa, ben şurada save noktası var galiba. Benim. Evet, save aldım. Alt katlar zaten örümcek ağı tahtayla kullanmış.
Bence demo olduğu için oyun İngiliz anahtarını buldurtmuyor kanka. Neyse arkadaşlar, yani on dört dakika olmuş video. Bu videolukta bu kadar. İngiliz anahtarını bulacağım.
Bence kısa oldu video.
on dört dakika kısa değil bence. on ikide bitirdim değil mi? on dört dakika geçmiş. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun.
Sonra biz bulmaya çalışacağız.
Umarım beğenmişsinizdir. Aynen ben bulacağım. Bulduğumda da videosu şey videoyu çekeceğim. Sonra YouTube'a atacağım.